Hoş, hoş, hoş. Hoş. Ateş.
Abla şu tepsiler sizinmiş.
Hoş, hoş, hoş. Ateş. Dedenin tepsisi de geldi.
Ayağına şu poşet kıtlığına. Bak şu çörek bebeğin, tamam mı? Defne. Bak şu çörek bebeğin. Tamam mı?
Almadın mı çöreğini?
Koş annen yana koş, çöreğimi alınca koş.
Arif.
Kaçıver Tuna.
Bizim tepsi nerede?
Baba bilmiyorum, ben gitmedim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin. Bizleri Ramazan'a eriştirdin, bizleri teravihe eriştirdin, bizleri oruca eriştirdin, bizleri bayrama eriştirdin. Sana sonsuz hamdü senalar olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salat ve selamlar olsun. Amin. Ya Rabbel alemin, bizleri nice Ramazanlara eriştir. Amin. Bizleri nice bayramlara eriştir.
Benden de selam söyle.
قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. İnne. Şimdi bu çörek bayramı adetimiz Arife gün ikindi namazını kılmakla başlıyor bizim. Sırf bu ortamı, bu enerjiyi yakalamak için İstanbul'dan, Ankara'dan sırf bu ortamı görmek için buraya geliyoruz. Köyümüzde kışın elli hane civarında kalıyor ama bayram gün kişi adeti üç yüz, dört yüz, beş yüze kadar çıkabiliyor. Ve bu çörek burada toplanıyor, herkesten geliyor, paylaşılıyor, duası yapılıyor, tekrar evlere, tekrar evlere dağılıyor. Bu akşam bu çörekle iftar yapıyoruz. Duası yapıldıktan sonra herkese eşit şekilde karışık olarak ikram ediliyor, dağılıyor ve akşam bu çöreklerle iftar yapıyoruz. Ve bu geleneğimizde yüzyıllardır, bunun geleneğini bilen yok, yüzyıllardır devam ediyor.
Üç defa yapılıyor. Üç ayların başında olunca. Ondan sonra.
Sırf bu ortamı yaşamak için İstanbul'dan, İzmir'den, Ankara'dan bu kalabalık geliyor buraya. Bu ortamı yaşatıyoruz çünkü bizim başka gidecek köyümüz yok. Biz köyümüzü seviyoruz.
Çörek Bayramı'nın geleneği biz doğduğumuz günden bugüne kadar devam ediyor. Daha geçmişten de devam ettiğini söyleyen büyüklerimiz var. Ama tam tarihini bilen yok. Çünkü köyümüzün tarihini bilen yok.
Bura kurulduğundan beri var. Tarihi belli değil ama bu gelenek Türkmenlerden kalan bir gelenek. Bu eskiden ta Orta Asya'dan bu gariban insanlar evlerine gidip yapamadıkları için burada toplanıyor bu gıdalar, çörekler, evlerine götürüyorlar. Daha önceden maden işletmesi varmış yukarıda. O madende çalışanlar evlerine giderken götürsünler diye bu da yapmışlar zamanında. <laughs> O da bizde devam, bizden başka bir yerde kalmadı ama herkes tarif etti, biz devam ettiriyoruz sadece.
Bayramın tarihini bilen yok. Geleneksel çörek bayramı bu. Yani ben bilmiyorum yani ne, ne zaman söyledi. Çocukluğumdan beri devam ediyor. Büyüklere de soruyoruz. Büyükler de bilmiyor yani. Çok eski. Yani tarihini bilen yok daha doğrusu.